Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Kanal yedi ekranlarında beş Aralık'tan ibaret hafta içi her akşam on altı otuzda yayınlanacak olan yeni dizi Kan Çikekleri seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Başrolleri Barış Baktaş, Baran Yağmur Yüksel Dilan paylaştığı dizi bir yanda hayalleri, umutları elinde alınan Dilan ile diğer yandan kan davasını bitirmek ve kardeşini bu döngüden kurtarmak için evlenmek zorunda kalan Baran'ın hikayesi. Ancak bu evlilik ikisi için de bir hapishanedir ve servetine göz koymuş an amcası kan davasını yeniden alevlendirmek ister. Tehlike bu gönülsüz çifti bir araya getirir. Çatışmalar dolu bu ilişki iki kalp arasında sert rüzgarlar estirecektir. Bu evlilik gerçek bir evliliğe dönüşecek midir sizce? Bu tür videolar gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.